Ne yapacağız ya? O uzun saçlı herif bizi öldürür mü dersin?
Öyle bir şeyler aklına getirme Zeynep. Kötü şeyler düşünmeyelim.
Ya ne düşüneyim abla ya? Bir şeyler yapmamız lazım.
Evet ama ne?
Kaçmamız lazım abla. Kaçmamız lazım ya.
Bu çatıdan nasıl kaçarız Zeynep? Elimiz kolumuz bağlı.
Benim ömrüm o çatılarda geçti köyde de. Şu iplerden kurtulmamız lazım önce. Ama nasıl kurtulacağız?
Kapıdalar. Tam kapının arkasındalar hepsi.
Bu iplerden kurtulmamız lazım.
Aa, dur ne yapıyorsun? Yavaş ol. Eyvah.
Ses et. Öksür öksür öksür.
Aa. Aa, yavaş.
Şunu bir çözsen.
Ayağını çıkar yavaş.
Ayağımı çıkardım zaten. Allah kahretsin.
Aa, aa, çıkıyor.
Aha, çıkıyor. Öksür. Öksür. Öksür abla.
Gel. Gel Zeynep çöz şunu hadi. Çabuk ol. Çabuk ol. Dikkatli ol şimdi. Yavaş, yavaş. Ah. Zeynep, ay çok soğuk, çok tehlikeli. Dur, senin üstüne bir şeyler alayım.
Üzerime bir şey ver abla. Yavaş, yavaş.
Dikkatli ol Zeynep.
Arkamdan gel, üstüne bir şey al. Burası çok yüksek. Aman.
Zeynep, kiremitler kayar.
Abla ya burada kaçacak yer yok.
Dikkat et. Şu hale baksana, çok yüksek burası. Hiçbir yere kaçamayız.
Nereden kaçacağız? Yok ki bir yer.
Ah, eyvah. Zeynep dikkat et. Gitme, gitme oraya. Orası çok kaygan.
Dur dur bakmam lazım. Dur ya abla ya.
Kızım baksana ortada.
Bakmam lazım.
Aa!
Hey!
Ne oluyor ya? Ne oluyor burada? Ne yaptın teyze? Ne yapıyorsunuz? İn oradan aşağı çabuk. İn oradan aşağı.
Yok mu bizi kurtaran?
Buraya gel.
Yok mu bizi gören?
Buraya gel diyorum sana çabuk. İn oradan aşağı.
İmdat!
Gelsene buraya.
İmdat!
Yusuf abi.
İmdat!
Yusuf abi.
İmdat!
Yusuf abi.
Ne oluyor orada?
Merak etmeyin, ben şimdi hallederim. Gel.
Görün bizi! Görün
Yusuf abi! Yusuf abi! Koş çabuk Yusuf abi!
Yine ne oldu ha? Yine ne oldu ha?
Kız çatıya çıkmış.
Gel buraya.
İmdat!
Ne oldu orada? Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Kimse yok mu buralarda?
Gel.
İmdat!
Ulan bana bak. Belgin ablanı öldürürüm, tamam mı? Belgin ablanı.
Dokunma Belgin ablaya be! Dokunma sana!
Bana bir taneniz de yeter. Gel diyorum sana.
Bak. Şimdi atarım kendimi ha. Bak atarım kendimi ha. Atarım kendimi. Atarım kendimi.
Öldürürüm.
Sakın öyle bir şey yapayım deme. İmdat!
Gel diyorum sana.
İmdat!
Gel.
Zeynep. Zeynep gel.
Gel diyorum sana.
Gel çocuğum. Gel lütfen. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Ya.
Gel. Yapma kızım. Ne olur yapma. Gel. Gel kızım. Gel lütfen.
Ha şöyle işte gel. Gel bakalım.
Meraklı mısınızdır Mazhar Bey?
Hayır efendim.
Bazen hiçbir şey görmemek ve duymamak insan sağlığı için çok yararlıdır Mazhar Bey.
Anlıyorum efendim.
Güzel, güzel.
Baba, bizim abin ortalıkta yok.
Cem, ben bu yazıyı daha önce bir yerde gördüm ama nerede?
Baba yine kafanda tilkiler dolaşıyor ama hiçbirini benimle paylaşmıyorsun.
Kafamız yine çok karıştı Cem. Ortada o kadar yalan var ki hangisine kanacağıma karar veremiyorum.
Bugün kral niye kendisi aramadı?
Bence Zeynep'le Belgin ablayı kral kaçırmadı. Onun bizimle işi gücü yok abi.
Nasıl yani?
O küçük balıklarını yakalatıp yine eskisi gibi en büyük balık olup her şeyi kontrolü altında tutmaya çalışıyor.
O zaman Zeyno ile Belgin Hanım'ı kim kaçırdı?
Daha önce kuyruğuna bastığımız kralın küçük balıklarından biri. Ama balık değil mi? Yakında çıkar mutlaka kokusu.
Şu yalnız gitmeni gerektiren önemli işini umarım çabuk halledersin Kürşat.
Merak etme, halledeceğim.
Güle güle Kürşat'cığım.
Allah'a ısmarladık.
Kahveniz.
Ben kahve sevmem.
Abi. Beni burada yalnız bırakıyorsun.
Dayan Yusuf. Yakında bütün bu çektiklerimiz sona erecek. Çok az kaldı.
Bitecek değil mi abi? Yolun açık olsun.
Evet Mazhar Bey, bakalım Türk kahvesini nasıl yaptınız? Gidebilirsiniz.
Alo. Kürşat şimdi çıktı. Onu adım adım takip etmenizi istiyorum. Sakın gözden kaçırmayın.
Lan ne edeceğiz burada ya?
Tıkıldık kaldık. Kusacağım vallahi. Boğulmayız inşallah.
Durduk galiba. Vallahi çok sıkıştım ya. Oo.
Hadi be kurban, çıkar bizi, öleceğiz biz burada ya.
Hadi be kurban ya.
Ağam iyi misiniz ağam?
Sen misin kurban?
Çıkıyor muyuz kurban?
Şimdi çıkaramıyorum ağam.
Geberdik
Şimdi çıkaramıyorum.
Ya kurban.
susuzluktan ya.
Çişim geldi lan.
Ya sabret.
Ya çatlayacağım oğlum.
Teyze oğlu. Hadi bir çay ısmarla da içek.
Yok siz için benim burada biraz işim var. Camları sileceğim, benzin basacağım.
Sen hele bir çayları ısmarla, sonra ne işin varsa yap canım.
Ama...
Hadi teyze oğlu, işe girdin daha bir çayını içemedik. Ayıptır ya, yürü.
Ya Mahmut, Mehmet bırakın ya beni. Kaptan çok kızacak vallahi. Siz gidin için ben neyse veririm parasını ya.
İki dakikadan bir şey olmaz, yürü.
Ha. Ee, teyzemgiller nasıl? Uzun zaman oldu öpemedi güzel ellerini.
İyidirler Mehmet, iyidirler.
Çok sıcak. Tamam. Hadi bu kadar yeter. <laughs> Harika olmuşlar, harika. Adamlar, adamlara şey gıcır gıcır dolarlar verseydik yutturamazdık böyle. Şu çantayı ver çabuk bana. Ah, zımba gibi olmuşlar. Zımba gibi. Yere düşenleri toplayın çabuk.
Açın şu kapıyı.
Kim var orada?
Açsanıza be kardeşim kapıyı. Çamaşır getirdik Allah Allah.
Abi gerçek çamaşır. Tamam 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 çabuk olun hadi. Çabuk olun hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi açın be kardeşim.
Hadi. Topla onları topla. Hadi çabuk.
Hadi be kardeşim açsanıza şu kapıyı.
Patlama kardeşim, geliyoruz dedik ya.
Hadi aç. Evet be abicim be. Neredesiniz ya? Niye açmıyorsunuz bu kapıyı ya? Allah Allah.
Tamam kardeşim ya, biz de içeride kilitli kaldık. Geç tamam tamam geç kardeşim.
Ya niye kilitliyorsunuz kapıyı be kardeşim, açmıyorsunuz?
Tamam tamam. Niye kızıyorsun? Ha? Niye kızıyorsun? Yürüyün yürüyün yürüyün.
Allah Allah, ne adamlar ya.
Ağalar bırakın gideyim işimin başına ya.
Dur be oğlum, iki çift laf edelim. Hem sen biliyor musun? Ben daha ilk defa gidiyorum İstanbul'a.
Ha, Kaptan Bey, bagaj açıyor musunuz? Bana yardım eder misiniz?
Hangi bagaj?
Bebeğin bezleri kalmış, onları almamız gerekiyor.
Nerede bu çocuk ya? Kurban! Kurban! Nerede bu ya?
Hadi be kurban, anlat şu İstanbul'u bize.
Ya hadi.
Vallahi İstanbul.
He. İstanbul dedin.
Allah!
Ne işiniz var lan burada?
Ya kaptan.
Ne arıyorsunuz lan burada? Siz kimsiniz?
Kaptan beni öldürecek, kaptan beni. Dur kaptan, kaptan.
Siz kimsiniz ulan?
Ne oldu lan kurban?
Abi ben sana izah edeceğim. Bir saniye abi.
Çıkın şöyle bakayım hadi. Çabuk çıkın hadi.
Abi durum öyle değil.
Abi bir dakika.
Bak
Kim soktu sizi buraya?
Abi müsaade et izah edelim.
inelim şuradan.
Kaptan,
Abicim.
Ben anlatayım sana.
kaptan dur kaptan.
Kurban!
Abi izah edeceğim.
Kaptan, kaptan,
Söyleyin
Abi dur, ne yapıyorsun
kaptan dur.
lan kim soktu sizi buraya?
ya? Dur bir dakika bir dinle.
Söyleyin lan!
Kaptan, kaptan,
Kim soktu
Kurban gel Sizi buraya.
Kaptan, kaptan, kaptan dur ne anlatayım.
Abi ben sana izah edeceğim bir saniye.
Ağam buradalar ağam. Ağam, ağam buradalar.
Kurban gel lan buraya.
Ne pimpirikli adam bu ya.
Erkan lan oradaki.
Kurban bırak yürü.
Bırak, bırak. Yürü. Bırak. Kaptan,
Gel lan buraya.
Kurban gel lan.
Arabaya.
Gel buraya.
Lan ne yapıyorsun sen ya?
Kaçma, kaçma. Kaçma.
Erkan ağam, Erkan ağam. Bekle Erkan ağam. Erkan Hadi.
Atla lan kurban.
Kaçmayın, gelin buraya.
Koş lan koş. Koş. Gazla gazla gazla.
Erkan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.